Blender'da iki boyutlu animasyon gerçekleştirebilmek için öncelikle Blender'ın açılış sayfasından iki D animasyon seçeneğini seçmemiz gerekir. Ardından yapacağımız animasyona göre şekillerimizi çizip animasyonlarımızı gerçekleştirebiliriz. Biz bir balık animasyonu yapacağız. Balığın suyun içerisinde olduğunu düşünerek mekanımızı maviye dönüştürüyoruz. Ardından materyalleri oluşturmak istiyorum. Hazırdaki materyallerin tamamını sildim. Yeni bir materyal malzeme oluşturuyorum. Bunun için e, tanımlama yapmam gerekir. Kırmızı balık, dışı siyah, içi kırmızı bir balık yapmak istiyorum. Stroke rengi siyah, fill kırmızı olacak. Kırmızıyı seçmek için rengi biraz açıyorum ve kırmızıyı seçiyorum. Ardından artık bu materyalle balığımızı oluşturabiliriz. Ama e, pencil değil, pen'i seçelim. Tükenmez kalem olarak. E, balığımızın gövdesini çizelim. Çizim esnasında dikkat ederseniz çizgilerin iç kısmı dolgu şeklinde kırmızı oldu. Ardından kırmızı rengi biraz açmak istiyorum. Çünkü fazla koyu geldi. Şimdi e, siyah çizgiler çizeceğim. Bununla çizmem doğru olmaz. Dolgusu olmayan bir siyah çizgi oluşturmak istiyorum. Yine yeni bir materyal ve sadece siyah çizgi. Bu defa dolgusu yok. Evet. Zaten default ayar olarak stroke yani çizgimiz siyah geliyor. Solungaçını çizelim. Belki gözünü daha önce çizsek iyi olurdu ama madem siyah çizgi çizdik. Şimdi pulları çiziyoruz. Evet. Şimdi bir göz çizmek istiyorum. Bunun için yeni bir materyal tanıyor, tanımlıyorum. Materyalim beyaz bir dolguya sahip olacak. Gözün tamamını çizeceğim için. Dışı yine siyah. Materyal tanımlamak başta sıkıcı gelebilir ama sonra gözümüzü çizelim. Pardon, materyalimizi tanımlıyoruz.
Evet, gözümüzü çiziyoruz. Materyal tanımlamak başta sıkıcı gelebilir ama sonra e, tek materyal tanımlayıp daha sonra defalarca kullanmak anlamında iyi olabilir. Şimdi siyah bir dolguya sahip bir materyal oluşturuyorum. Göz bebeğini çizeceğim. İçi siyah dolu, siyah dolgulu bir materyal. Yaklaşalım biraz. Siyah bir göz olacak. Kontrol Z ile şunu kaldıralım. Evet. Sonrasında bu gözü birazcık daha canlı hale getirebilmek için e, beyaz bir çizgi, sadece çizgiden oluşan bir beyaz materyal oluşturuyorum. Evet, sadece base color'ı, stroke'un base color'ını beyaz yapmam yeterli. Küçük bir çizgiyle bir gölge oyunu, daha doğrusu ışık oyunu yapıyoruz ve parlama gerçekleştiriyoruz orada. Şimdi yüzgeçleri ve kuyruğu yapmak istiyorum. Fakat ondan önce şöyle bir ağız çizelim, hafif gülümseyen. Yüzgeç ve kuyruklar için yeni bir materyal tanımlamak istedim. Doğrudan bu kırmızılıkta değil de biraz daha açık renkli olsun istiyorum. Yeni bir materyal, yüzgeç, kuyruk. Ne yapacağım burada tabii? Ee, fill kısmının rengi gövdeden kopyalıyorum. Biraz açıyorum rengi. Evet. Birazcık daha. Tamam. Şimdi sırt yüzgeci sırasıyla dolgusunu kendi oluşturuyor ben çizerken. Daha önce tanımladığımız için. Kuyruk ve karın yüzgeci. Evet. Oluşturuyoruz. Kuyruğuna şöyle çizgiler atalım. dört beş tane. Balığımız tamam. Şimdi doğrudan bu balığı bir animasyon nesnesi haline getirebiliriz. Tabii bunu Draw modda değil, Edit modda yapmamız gerekiyor. Buradan Edit moda geçiyoruz. Balığımızı seçiyoruz. G'ye basıp sağa doğru çekiyorum. Sahne dışına çıkartıyorum. yüzüncü frame'e geliyorum.
Tekrardan G'ye basıp balığı sol tarafa doğru taşıyorum. Sol tarafa doğru böyle de taşıyabilirim. X'e basıp bir doğrultu üzerinde de taşıyabilirim. Dosdoğru gitmesini istiyor isem. Şimdi an itibariyle e, sıfırda bir keyframe, yüzde bir keyframe arasını interpolate sequence ile dolduruyorum. Ama birer adım değil ikişer adım yapmam daha mantıklı olur. Birer adım biraz fazlaca sık olur. İkişer adım. Animasyonum gerçekleşti aslında şimdi. Ama e, ben istiyorum ki bir de kabarcık yukarıya doğru çıksın. Yani bu mavi suyun içerisinde, mavi ile ifade ettiğimiz suyun içerisinde balık sağdan sola doğru giderken bir takım kabarcıklar da aşağıdan yukarıya doğru çıksın. Bunun için e, yeni bir Grease Pencil ama boş bir Grease Pencil nesnesi daha ekliyorum. Blank ekledim. Ee, G Pencil şeklinde sol üst köşede, köşesi, köşede görülüyor. Görüyorsunuz. Evet. Ee, ardından tabii yine bir materyal tanımlayalım. Siyah dış çizgisi ve iç beyaz kısmı olacak şekilde bir materyal tanımlamak istiyorum. Kabarcık ismini verdik. Fill içerisini beyaz. Fakat şu alfa kısmını set etmezsek, bire çekmezsek e, şeffaf olacaktır. O zaman çizdiğimiz şeyler görünmeyecektir. Alfayı da A'yı da bir yaptık. Kabarcıklarımı Draw modda çiziyorum. Birinci kabarcık, ikinci kabarcık sırasıyla kabarcıkları çiziyorum. Sahnenin altından üstüne doğru gideceği için e, altına fazladan kabarcık oluşturuyorum ki balık en sağdan sola doğru giderken kabarcıklar da bütün sahneyi e, tarayabilsin, yukarıya doğru çıkabilsin. Bu noktada yüzüncü frame'e geliyorum. Ardından Edit moda geçiyorum. Evet. Kabarcıklarımı seçiyorum. G'ye, Kontrol G'ye, pardon sadece G bu. G'ye basıp yukarı doğru kaydırıyorum. İki frame'im oluştu. Arasını interpolate edeceğim. Interpolate sequence. Evet. Yine iki adım. Object moda geçtim.
Animasyonu çalıştırdım. Bakın, yukarı doğru kabarcıklar giderken sağdan sola doğru da balığımız ne yapıyor? Hareket ediyor. Dikkat ederseniz biz yüzüncü frame'e kadar animasyonumuzu gerçekleştirdik. Fakat biz durdurmadığımız sürece animasyon yüzü aşıp uzaklara doğru gidiyor. Bunu e, frame range'i yüz yaparak sınırlandırabiliriz. Böyle olunca animasyonumuzu ara çubuğuyla çalıştırdığımızda artık yüzüncü frame ile sınırlandırılmış bir animasyon görürüz. Zaten birdeyiz. Başlatıyoruz animasyonumuzu. Bakın, balık sağdan sola doğru geliyor. Ve tekrar yüzde aynısını tekrar ediyor. Artık bu animasyonu render etmek yeterli olacaktır.